E, bugün FIFA iki bin yirmi beş final maçını izleyeceksiniz.
Final maçı değil arkadaşlar. Grup aşamasından başlıyor, finale doğru gidiyor.
Yanlış söyledim. Finale doğru. Eğer yaparsak abone olup like atıp bir de bildirimleri açacaksınız. Bildirimleri eğer açarsanız
Benim kanalım ismi arkadaşlar Eymen Rugo İrem Bitişik.
e, e, eğer bildirimleri açarsanız videoları daha önce videoları yüklediğimizden daha önce haberiniz olabilir. Bu bilgiyi de vermeyeyim.
Başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım. Ben oynamıyorum bu arada. Kuzenim oynuyor.
Arda'yı yapıştıralım değil mi arkadaşlar? Böyle. Önemli oynat diyelim. Çünkü arkadaşlar hepsini direkt maç oynarsak bayağı sürer.
It's the first game on the road to the Champions League final, and no question about
İki saat falan sürer.
Evet.
it, both teams will want their hands on that coveted trophy.
It's very much a temple of football, the Santiago Bernabeu, right here in the Spanish capital.
Başladı. Aha. Arkadaşlar serbest vuruş çıktı. Atabilirim inşallah. Arda ile atacağım. Arda vurmuyor maalesef.
And here's the starting eleven for Real Madrid.
Hadi be.
And Real come away with it.
Arda pasını verdi. Vini.
Options in the middle.
Vinicius. Yaptı.
Effort from long distance. Oh, good work by the keeper.
Vereyim. Allah. Yanlış pas.
Given away by Real Madrid.
Arkadaşlar yaz tatiliniz nasıl geçiyor?
Ben onlarla konuşayım, tamam mı?
Arkadaşlar. Bu gol sizin için arkadaşlar.
Comes Antony. And he's made the run.
Bu gol sizin için.
It has to be, surely. In it goes.
Demiştim.
The opening goal in this contest.
Sizin için. Arkadaşlar yerine sıkılıyorsunuzdur diye gel. Yaz tatilleriniz nasıl, yorumları yazarsınız.
Arkadaşlar bu atarsa herkes beni like atıyor. Rövaşata atarsa.
Duydunuz. Kuzenimi duydunuz. Kuzenim.
Over it comes. And good hands on it. Good goalkeeping.
Maçımız şu an bir sıfır gidiyor. Yani eğitimimiz. Televizyon şurada.
And quick thinking defensively.
Tatilde neler yapıyorsunuz?
Players waiting in the centre. Oh, could be!
Karne nasıl? Karne nasıl?
Into the final twenty minutes.
Arkadaşlar bu gol sizin için gelsin. Atamazsam abone olmuyorsunuz. Atarsam herkes abone oluyor. Benim kanalıma bile. Çok zor değil.
It might be.
İki tık iş.
And it's there for him. Really good diving stop to make sure the threat came to nothing.
Atamadım.
Arkadaşlar siz inanın. İki tık iş ya. Beğeni ve abone ol. Bu kadar ya.
Bedava ya. Bir tek parmağınız kırık değilse,
Rodrigo.
kırık değilse o tuşa basacaksınız.
Good technique display.
İyi seriler.
And there is the full-time whistle. Real Madrid pick up all three points in this their opening match.
Arkadaşlar ilk maçı yendik.
Arkadaşlar iyi seriler.
When the draw was made for this round of the competition, it was this match that kept.
Real Madrid'de şampiyonlar Ligi oynamak bir başka oluyor arkadaşlar.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome. I'm Derek Ray and my colleague.
Ee, nasıl gidiyor hayat? Ee, kuzenim şurada.
Teammates available,
Gösterebilirsem de.
but quick thinking defensively.
Şu siyah saçlı var ya, o kuzenim işte göstermedim.
Hop pazar. Hop pazar. Hop pazar. Hop pazar. Hop.
That is a tackle and a half.
Daha şöyle geleyim. Çok güzel aç.
Arkadaşlar bu gol sizin için gelsin.
İzleyin.
He's in behind. And danger still. And in!
Attı.
The second time of asking.
Bakın öncekine abone olun, like atın demişti.
Just
Bir de kuzenimin kanalına. O yüzden sizin için gelen bu gol, abone ol.
Bir like fark eder.
Biz, biz sizin için bir gol attık. Siz de bizim için abone olup like atın.
Abone olun.
Yani ödeşmiş oluruz.
and options in the centre.
Arkadaşlar bu gol sizin için. Son atak golü.
Neyse arkadaşlar, iyi seyirler.
Hocam.
He read the situation, and so the final whistle has sounded, and this
Ne oldu ya?
Hocam faul oldu, faul vermedi arkadaşlar.
game will go into the history books recorded as a draw. What do you think the visitors will feel about what they...
Çirkef hakem. Bak hele daha iş burada bitmedi.
Another point to add.
Göreceksin.
İzleyin yan taraf. Size göre ters gözüküyor olabilir. Mesela bir iki üç diye sayıyor ya. üç üç fark. Sizde öyle gözüküyor.
Devam edelim arkadaşlar. Arda'yı niye koymadın? Bir saniye arkadaşlar. Arda'yı koyalım arkadaşlar. Yani.
Ailesiz olmaz.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Arkadaşlar. İkin, üçüncü maç başlıyor.
That's what today is all about. A meeting of two talented sides ready to go at it in front of a capacity crowd.
Nasılsınız arkadaşlar?
Not to mention the eyes of the wider football world.
Gördüğünüz gibi Vini iniyor.
Hello everyone.
Arkadaşlar biz niye video çekiyoruz o zaman ya?
You know, some footballers enjoy a rainy day.
Biz sizin için gol atıyoruz.
Much of the fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless.
Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sadece böyle.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player
Hiç abone olmuyorsunuz. Olun, abone tuşuna kırmayı unutmayın. Bakın.
Eğer bu kanalı seviyorsanız, sevmiyorsanız da abone olun.
Stuart Robson. And we've got Champions League group stage action to look forward to. It is Braga, and they take
Bak.
Hiçbir zararı yok.
on Real Madrid.
Abone olun
Well, thanks, Derek. It's a real
Bu gol
çocuklar.
pleasure to be here.
sizin için arkadaşlar.
Now, will they do it from here? There's still a chance.
Bekler, bekleyin arkadaşlar.
Not too fussy in clearing his lines.
Ee, size şey söyleyeceğim.
Abone olmadığınız için atmadım.
Well, here is the lineup from the host
Eğer abone olursanız
Abone olun.
today. Well, it's certainly a back four, but I think we'll see a lot of rotation in
bu kanal daha öne çıkar ve böylece arkadaşlarınız da bu kanalı
Bence abone oldular. Bilsinler.
Wait a minute,
görebilir.
Abone bence oldular.
Stuart. Look at what's happening.
Bence de olmuştu.
Sözümü tuttum.
That will do nicely for starters.
Bakın şu alt taraf, alt tarafta beyaz bir beyaz butonu siyah yapacaksınız.
First goal of the game. Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box, which then makes the finish look so much easier.
Zili zili sarı yapacaksınız.
That's good play from him.
Like'ı siyah yapacaksınız.
And unable to keep the ball.
Bu kadar.
Moving forward effectively. And thwarted the mistake.
Tabi telefondaysanız.
And he might be in here. Well, it wasn't a productive cross. Well, wilting under the pressure. Could be in here. Surely.
In possession, but pressure to cope with.
Arda, şimdi Arda, Arda, hoppa.
Can he put it away?
Arkadaşlar eğer bu yayında küçük gördüyseniz söyleyin, biz öbür yayını daha büyük gösteririz.
And that's a straightforward stop. Is it going to be? And a goal here! There it is! They've done it! So back underway with the lead standing at two nil.
Neyse ben gidiyorum.
Bu gol bütün abonelerimize gelsin.
Well, it could be on for him here. Oh, a superb save.
Şaka yaptım.
Şaka yapmış.
That's a very fine piece of tackling.
Şaka yapmadım arkadaşlar. Şimdi bu atakta gol atacağım.
Now he must favour the cross.
Şaka yapmış.
Safe pair of hands, did his job.
Evet.
Well, made it look routine, but read it well.
Ben arkadaşlarla konuşuyorum, sıkılmasınlar diye.
And for more on the injury, let's go down to our reporter, Geoff Shreeves. I've got to say, he landed really heavy on his shoulder there.
Bu gol bütün sevdiklerinize ve abone, abone olanlara gelsin.
Forgive me, Jeff, I have to interject. This is a chance, maybe. Still trying to make something happen. And there is the goal! He's found the net!
Girdi. Girdi vallahi girdi.
Trying to find.
Şöyle yaptı. Dido.
beş bir yendik arkadaşlar.
Böyle yaptı. Şu an kazanıyor musun? Ben hiç anlayamadım hiç. Arkadaşlarla konuştun mu?
Ve arkadaşlar iki bir.
iki bir.
Simüle ederek, ederek daha iyi oluyor arkadaşlar.
iki bir siz.
Hem çok sürmüyor.
Şu an iki bir.
Aha, Napoli. Görüşeceğiz lan. Napoli görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Biz kazanıyoruz. Yani şöyle.
Görüşeceğiz.
It's been a very successful group stage so far, and that
Biz değil.
Hello and welcome to one of the most recognisable venues in world football, the Estadio Santiago.
Arkadaşlar Napoli ile görüşmesem yine şey yaparım. Hızlı simüle ederim.
And the starting players for Real Madrid. Thibaut Courtois is the keeper of choice. Carvajal starts with Ferland Mendy in the fullback positions.
Yere bir şey düşürdü da. O yüzden.
And the story in attack is one of a strong partnership.
Siz nasılsınız?
Oh, he's left his marker for dead. Real Madrid having awarded the free kick.
Şu an videonun on iki, on iki san, on iki dakika otuz üç saniyesindesiniz.
Arkadaşlar faul oldu.
Sizden on iki saniye otuz on iki dakika otuz saniye geri sarın ve tam orada durdurup abone olup like atın.
This is how the visitors will set up today. Piotr Zielinski
Dediğim an. Tabi istersiniz. Zorunlu değilsiniz. İstediğiniz zaman abonelikten de çıkabiliyorsunuz. Yani niye böyle yapıyorsunuz ki?
intercepting it intelligently.
Anlayamıyorum.
Burçlarını yazın. Eğer yazarsanız kalp atacağız.
Ne dedin?
Really bright looking attack.
Burçlarını da yazarsanız mesela benimki yengeç.
Oh, how about that for a tackle?
Birisi yengeç, balık gibi yazarsa kalp atacağız.
Eğer bilirse boğa, boğa akrep yazarsa like atacağız.
Garcia.
Boğa benim
Well, it looks so. That's it. The referee brings the action to an end.
şeyim. İşte yükselenim de akrep. Güzel ikili.
Ne zaman maç bitiyor ya?
Arkadaşlar e, Pokemon'la ilgili ben reklam yapmak istiyorum. Pokemon'a Yeni Ufuklar diye bir dizisi var ya. Ona ikinci ve üçüncü sezonu eklenmiş. Onları izleyin derim. Çok güzel. Ben şu an ikinci sezonundayım. Neyse ben kaçar.
Ve arkadaşlar son on altılara başlıyoruz. Son altıda arkadaşlar Paris'le oynuyorum.
A stadium alive with atmosphere and two teams ready to commit themselves to excellence for ninety captivating minutes. We're privileged to be here, and the floodlights are shining
Yok sen kendini göster.
Tamam.
Ben burada konuşurum diye burada oturuyorum.
down on the players here on the Spanish capital of Madrid. We're at the Bernabeu.
Bunları keseceğiz. Bunlar senin bu arada.
Ben yemeyeceğim.
And short it is.
Bunlar arkadaşlar herkes abone oluyor.
Dedim.
And teammates around him.
Dedim.
Can he put them in front? And that is defending of the highest order.
Olmayın tamam mı arkadaşlar? Olmayın. Zaten hiçbir şey olmuyorsunuz. Biz ne yapıyoruz, siz ne yapıyorsunuz? Biz sizin için bir sürü video için uğraşıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz?
Neyse. Daha fazla abo- ab- abone olmak ve abone olun demeyeceğiz.
And it will be a free kick to Real Madrid.
Like atın demeyeceğiz.
And he gets away with a warning here.
In my view, that's good refereeing. Strong, but not officious.
The keeper was never likely to be in trouble there.
Kuzenim ee, şey YouTube kanalını yeni açtı.
yirmi abone oldu. Şu an on dokuz aboneyim.
Delightful pass.
Belki öyle değildir.
Really good build-up, but nowhere
Evet. Ama nadir abone oluyorlar.
Çünkü emin olamıyoruz. Yeni açılan kanallara abone oluyorlar zaten.
And the cross from Mbappe.
Arkadaşlar bu arada yeni fark ettim.
Oh, they've done it!
Eskiden iki yüzlerdi, şimdi üç yüze çıkmışız.
It's very much a
Efendim Çınar?
Eskiden iki yüzlerdi, yeni fark ettim üç yüze çıkmışız.
temple of football, the Santiago Bernabeu, right here in the Spanish capital, Madrid. I'm Derek Ray, getting ready. And here's the starting eleven for Real Madrid.
Bin çok yakında.
Thibaut Courtois.
Bu arada eğer alanım yetmezse video kısa olabilir ve abone olup like atın bay bay demeyebiliriz. Onu zaten yoruma yazacağım. Oradan görebilirsiniz.
Well, that took confidence. Mbappe. Given away by P S G.
Abone olanlar, abone kanala abone olanlar bazen like atmayı unutuyorlar.
Can he put it away? And a goal!
Şuta bakarak attım.
It is! They keep pushing forward.
Bakarak attı. Valla gördünüz. Kamera titremiş olabilir biraz.
Pass it away.
Şu an video on sekizinci dakikasındayız.
Rudiger. And the pass deftly cut out.
Ben niye burayı gösteriyorum ki? Burada.
Arkadaşlar penaltı kazandım. Şey Paris.
Ve burada.
Bunu tutman gerek.
An opportunity to level matters. And well, it's hard
Tutturdu.
Tutturdu.
not to be confident, but he didn't show it.
Kendi gözümle gördüm.
A goal from the...
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son atak arkadaşlar.
And playing it through.
Penaltı.
Oh, fantastic reflex action. And now the contest is officially over.
Arkadaşlar kuzenimden daha iyi oynayanlar yoruma yazsın.
The referee deciding enough.
Maçı bitireyim.
Çok güzel müzik ya. İnşallah şey yemeyiz ya. Neydi o?
A game of colossal importance and a
yirmi dakika
Ay.
stadium packed to the rafters.
geçmiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Excitement in the Parisian air. We're at the Parc des Princes here in the French capital.
Ay biz derken zaten yirmi olacak, on dokuz da.
My name is Derek. Introducing the Paris Saint-Germain starters. Gianluigi Donnarumma stands between the posts. Lucas Hernandez plays with Achraf Hakimi in the fullback positions. And oh, big chance! Oh, a goal!
Gol attı.
The ball's in the net!
Gol attı.
A hugely important moment in the story of this tie.
Gol attı. Adam burada sevinç. Abi sen Cristiano Ronaldo musun? Niye hareket ediyorsun?
Değil. Serbest vuruş.
Değil.
Mbappe into the middle.
Yemiyorum.
Loading it just a bit too high.
Köşe vuruş olduğunu herkes biliyor. Arkadaşlar dalga geçeceğim. Kaleciyle kullanacağım.
Kaleciyi kullandı.
He's driven in the corner. And swept out of there.
Kaleci. Ver.
Kaleci kalesine geri dön.
He's in position. And there's the feed into the box.
He, hayat nasıl?
Ten minutes to go.
Arkadaşlar Instagram'ım Aziz'cim Aziz.
Bu gol sizin için.
Can he take advantage? Oh, he saved it well. And with that, the referee makes it one hundred percent official.
Pardon, bu gol sevmediklerim için.
Words we have uttered.
Atamadım, birebir atmadım. Ve arkadaşlar yendik.
Ee,
Yarı finaldeyiz. Sonra final.
arkadaşlar Instagram kanalıma da e, gitmek isterseniz Aziz Çınar Demir.
Pardon hocam, çeyrek finalmiş.
Ama şey bu arada bitişik bir de şey size e, Instagram Instagram kanalımdan geri YouTube'a gelebilirsiniz. Öyle böyle şey var.
Evet arkadaşlar. Maalesef elendik Şampiyonlar Ligi'nden.
O zaman videoyu bitirelim mi?
Bitirelim arkadaşlar. Ben arkadaşlar bayağı üzüldüm. Benim için en azından bir like atın lütfen. Sizleri seviyoruz.
Bir like ya. Bye bye.
Bay bay.